Merhabalar. Bu video eğitimde kod sistemimizde yer alan alt kodların istatistiğini içeren tablolar ve grafikler üreteceğiz. Bunun için hemen yukarıda bulunan kodlar sekmesine geliyorum. Hemen burada alt kodların istatistiği düğmesi yer almakta. Buraya tıklıyorum. Açılan pencerede sol tarafta alt koda sahip bütün kodlarım listelenmekte. Hemen sağ tarafta da istatistiğini görmek istediğim kodlarım listelenecek. Buraya çevre politikaları ve kentsel yaşam politikaları kodlarını aktaracağım. Bunun için öncelikle çevre politikaları koduna tıklıyorum. Daha sonra sağ ok düğmesine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafa istatistiğini almak istediğim kodum aktarıldı. Daha sonra yine kentsel yaşam politikaları koduna tıklıyorum. Bunu da aynı şekilde sağ tarafa aktarıyorum. Sizin aktarmak istediğiniz birden fazla ya da ikiden fazla kod varsa bunları da aktarabilirsiniz. Daha sonra aktardığınız bir koda tıklayarak bu listeden kaldırmak için hemen sol ok düğmesine tıklamanız yeterli. Gördüğünüz gibi listeden kaldırıldı. Ya da en altta bulunan bu düğmeyle tüm seçimi kaldırabilirsiniz. Şimdi tekrar çevre politikaları ve kentsel yaşam politikaları kodlarını listeme ekliyorum. Daha sonra aşağıdaki seçeneklerle istatistik alacağımız kapsamı daraltabiliriz. Mesela bu düğmeyle sadece etkinleştirdiğimiz belli başlı belgelerde istatistiği sorgulayabiliriz. Şu an benim belge sistemimde mülakatlarım ve görsellerim yer almakta. Halihazırda sade mülakatlarda bu istatistiği almak istediğimde mülakatları etkinleştirip bu düğmeyi seçili bırakabilirim. Aynı şekilde alt kodların tamamını değil de sadece görmek istediğimiz alt kodları da etkinleştirerek yine kapsamı daraltabiliriz. Biz şimdi herhangi bir daraltma yapmadan tablo ve grafikleri oluşturacağız. Bunun için buradaki tikleri kaldırıyorum. Yine birden fazla seviyede alt kodunuz varsa bu seçenekle tabloda frekansları toplatabilirsiniz. Tablomuzu oluşturmadan önce son olarak analiz birimini de buradan belirleyebiliriz. İlk seçenekte ilgili kodun atandığı belge sayısını hesaplar. Burada her bir belge için belgede kodlanan tüm alt kodlar hesaplanır. İkinci seçenekte de yine ilgili kodun atandığı belge sayısı hesaplanır. Fakat burada alt kodlar birbirini dışlar. Her bir belge için yalnızca en sık meydana gelen kod sayılacaktır. Son olarak üçüncü bölümde belgelerden bağımsız atanan tüm kodlu bölümler hesaplanacaktır. Belki de en çok kullanacağımız opsiyon bu. Bu nedenle bu videoda da bu opsiyonu kullanacağız. Bu şekilde tamam diyerek tablomu oluşturacağım. İlk etapta çevre politikalarının alt kodlarının listelendiği tablo karşımıza geldi. Hemen buradan pencerenin büyüklüğünü ayarlayabiliriz.
Tabloda daha fazla kodunuz olduğu takdirde pencerenin boyutunu büyütüp küçültmek mümkün. Bu şekilde bırakıyorum. Aynı şekilde kodlarımın ismi uzun olduğu için tam görebilmek adına tablonun bu bölümünü biraz daha büyütüyorum. Baktığımızda frekansı kırk yedi ile en çok kodlu bölüme sahip olan kodun görsel kirliliğin ve trafik gürültüsünün azaltılması olduğunu görebiliyorum. Aynı şekilde kod sisteminde de kırk yedi olarak frekansını görüntülüyorum ilgili kodun. Burada bölümler sütununa tıklayarak frekansa göre kodlarınızı sıralayabilirsiniz. Tekrar tıkladığımda en fazla frekansa sahip olan kod en üste gelecektir. Hemen sağ taraftaki sütunda da ilgili kodların yüzdelerini görebiliyorum. Yine hemen sağ tarafta bu tabloyu panoya kopyalayabileceğiniz, yazıcıya gönderebileceğiniz ve farklı bir formatta dışa aktarabileceğiniz opsiyonlar yer almakta. Aynı şekilde iki bin yirmi iki sürümüyle gelen yeni bir özellik olan Q T T aracına da bu tabloyu gönderebilirsiniz. Sonrasında yine hemen burada tabloyu grafik haline getirebileceğiniz bir opsiyon yer almakta. Üzerine tıklıyorum. Görüldüğü üzere ilgili tablo grafik haline getirildi. Hemen sağ tarafta yukarıda yer alan düğmelerle grafiğin şeklini değiştirebilirsiniz. Yine burada çubuk grafik dikey olarak tablomu görselleştirebiliyorum ya da pasta grafiği olarak da yine bu tabloyu sunabilirim. Burada sizin görsel zevkinize göre herhangi birini seçmeniz gerekiyor. Tekrar çubuk olarak gösteriyorum. Hemen sol tarafta yer alan düğmelere tek tek bakalım. İlk sırada yer alan düğme etiketleri göster düğmesi. Buraya bir kere tıkladığımda kodların isimleri tablodan kaldırıldı gördüğünüz gibi. Tekrar tıkladığımda etiketler alt kısma geldi. Yine burada hemen veri değerlerini görüntüleyip ya da tablodan kaldırabileceğim bir düğme var. Şu an çubukların üzerinde veri değerlerini görebiliyorum. Bu düğmeye bastığımda ilgili değerler çubukların üzerinden kaldırılacaktır. Tekrar bastığımda geri geldi. Halihazırda bu değerler yüzdelik olarak gösteriliyor. Yine burada yer alan yüzdeleri göster düğmesine bir kere tıkladığımda normal frekans değerleri burada gösterilecek. Tabloda yer alan kırk yedi, altı, iki ve iki değerleri burada gösteriliyor. Tekrar bastığımda bu değerler yüzde olarak gösterilecektir. Yine burada yer alan kayıp değerleri görüntüle düğmesiyle eğer tablonuzda bir kayıp değer varsa bunları grafikte gösterebilmeniz de mümkün. Şu an halihazırda bir kayıp değerimiz olmadığı için bu düğme de aktif değil. Yine burada göstergeyi görüntüle diye bir düğme var. Şu an göstergemiz görüntülenmemekte. Bir kere tıkladığımda sağ tarafta renklerin hangi kodları ifade ettiği de gösterilmekte. Tekrar bastığımda burası kaldırılacaktır. Hemen buradaki düğme ile ölçeği görüntüleyebilirim. Bir kere tıkladığımda ölçek ve çizgiler kalktı gördüğünüz gibi. Tekrar bastığımda geri gelecektir. Hemen burada başlığı görüntüle düğmesiyle çevre politikaları üst kodumun başlığını görüntüleyebiliyorum.
Buraya bastığımda ilgili başlık buradan kalkacaktır. Tekrar bastığımda da başlığı görebiliyorum. Bu başlığı değiştirmek için üzerine çift tıkladığınızda metin bölümü açılmakta. Sonrasında hemen başına veya sonuna farklı bir ifade ekleyebilirsiniz. Mesela burada grafik bir diye bir ifade ekleyelim. Yine yazı tipini değiştirebileceğiniz boyutunu aynı şekilde opsiyonlar yer almakta. Tekrar bastığımda başlığım değişti gördüğünüz gibi. Yine hemen burada metni görüntüle düğmesiyle grafiğimin altına bir metin ekleyebiliyorum. Yine çift tıkladığımda buraya istediğim metni girebilirim. Tekrar bastığımda kapanacaktır. Hemen burada bir düğme var. Renk düzenini değiştir diye. Bir kere tıkladığımda farklı renklerle ben bu tabloyu oluşturabiliyorum. Mesela ilk sıradaki renge tıkladığımda mavinin tonlarına göre tablom oluşturuldu. Bu şekilde farklı renk opsiyonlarını kullanabilirsiniz ya da buradan kendi renk grubunuzu da oluşturmanız mümkün. Bunun dışında herhangi bir çubuğa çift tıkladığınızda farklı bir renk seçebileceğiniz opsiyon açılmakta. Yeni renk diyelim. Buradan rengini yeşil yaptım. Gördüğünüz gibi sadece seçtiğim çubuk yeşile boyanmış oldu. Yine hemen burada iki tane düğme var. Bunlardan birisi yeni diyagramların tümü için varsayılan tasarım olarak ayarla diye bir düğme. Buraya tıkladığımda bundan sonra oluşturacağım grafikler için de yine ben bu ayarı kullanabileceğim. Yine hemen burada yer alan düğme ile geçerli stili tüm diyagramlara uygulayabileceğim bir opsiyon da mevcut. Bu şekilde alt kodların istatistiğini hem tablo olarak hem de grafik olarak görselleştirmem mümkün. Çevre politikalarının yanı sıra en başta kentsel yaşam politikalarını da listemize eklemiştik. Burada yer alan ileri düğmesiyle diğer koduma da geçebilirim. Tıkladığımda kentsel yaşam politikalarının alt kodlarını da yine görselleştirmiş oldum. Şöyle açtığımda sol tarafta alt kodları da görebiliyorum. Bunların frekansları da yine burada yer almakta. Kentsel yaşam politikalarını tablo olarak görebilmek için tekrar burada yer alan tablo görünümü düğmesine tıklayarak ilgili tabloya ulaşabilirim. Aynı şekilde aracımı çalıştırırken listeye eklediğim bütün kodlara da buradaki açılır pencereden ulaşmam mümkün. Tekrar çevre politikalarına bastığımda ilgili kodun tablo görünümü gelecektir. Bu şekilde programda alt kodların istatistiğini hem tablo hem de grafik olarak ifade edebiliyorum. Böylece bu video eğitiminin sonuna geldik. Bir sonraki video eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.